Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Suriye'ye harekat öncesi PKK'da büyük panik. Değerli izleyenler, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin son dönemlerdeki nokta operasyonlarıyla beli kırılan terör örgütü PKK-YPG'nin içine girdiği panik, Rusya'nın Türkiye'nin eli kulağındaki operasyonuna yeşil ışık yakmasıyla daha da derinleşti. Türkiye'nin Suriye'nin kuzeyinde PKK-YPG terör örgütüne yeni operasyon düzenleme planı uzun süredir gündemde. Türkiye'nin olası Suriye operasyonu bölgede askeri hareketliliği artırırken, terör örgütü PKK-YPG'nin sözde yöneticilerinin batılı medya organlarına yaptığı açıklamalar terör örgütünün içine girdiği paniği bütün çıplaklığıyla gözler önüne seriyor. Terör örgütü PKK'nın Suriye'deki uzantısı PYD'nin sözde eş başkanı Salih Müslim, Türkiye'nin olası Suriye operasyonu öncesi El Monitor'a yaptığı değerlendirmede, ABD ve Rusya'nın Türkiye'ye karşı tutumunu eleştirerek örgütün öfkeli olduğunu ve ihanete uğradığını söyledi. Batılı medya organlarına konuşan YPG'nin sözde sözcülerinden biri, Rusya'nın Türkiye'nin operasyonuna yeşil ışık yaktığını, son dönemlerde artan SİHA saldırılarının da bunun göstergesi olduğunu dile getirdi. Suriye'nin resmi haber ajansı SANA'da Türkiye'nin operasyon hazırlıklarını hızlandırdığını ve bölgede halka evlerinden çıkmama çağrıları yapıldığını iddia etti. SANA'ya konuşan yerel kaynaklar Suriye'deki Türk askerlerinin cami hoparlörlerinden Halep'e bağlı Cerablus yakınında halka operasyon hazırlıkları nedeniyle evlerinden çıkmama çağrısı yaptığını söyledi. Kaynaklar sınıra yakın bölgelerde çok sayıda Türk İHA'sı görüldüğünü, Türk güçlerinin Haseke, Rakka ve Halep'teki sınır bölgelerinde hızla konuşlandığını savundu. Başkan Recep Tayyip Erdoğan geçenlerde yaptığı açıklamada, Suriye'de terör örgütünün yuvalandığı son bölgeleri temizleyerek güvenlik kuşağının halkalarını yakında birleştireceğiz demişti. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.